Başta akaryakıt olmak üzere gübre ve diğer maliyetler çiftçilerin adeta belini büküyor. Bununla birlikte çiftçiler gübre bulmakta da zorlanıyor. Batman Ziraat Odası Başkanı Nizamettin Aydiş yaptığı açıklamada hükümetin çiftçilerin gübreye ulaşmasının şartlarını oluşturması gerektiğini söyledi.
Artan maliyet fiyatları çiftçileri zor durumda bırakırken tarımın en büyük girdisi olan gübreye de ulaşım zorluğu yaşanıyor. Batman Ziraat Odası Başkanı Nizamettin Aydiş, çiftçilerin sıkıntılı durumları ve ulaşamadıkları gübre ile ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Çiftçinin en büyük sıkıntısının girdi maliyetleri olduğunu bir kez daha ifade eden Aydiş, girdi maliyetlerinin çiftçinin belini büktüğünü söyledi.
Bizim her zaman söylediğimiz, bizim belimizi büken girdiler. Bu girdilerin başında gübre geliyor, mazot geliyor ve ilaç geliyor. Bu konularda çiftçiye yardımcı olabilecek bir takım şartların oluşması lazım. Nedir bunlar? Ofis bünyesinde devlet kendisi gübreyi getirecek, çiftçiye verecek. Zarar da etmeyecek, fazla kar da gütmeyecek.
Aydiş, çiftçinin gübreye kolay ulaşamadığını ifade etti.
Çiftçinin gübreye ulaşmasını kolay sağlayacak şartların oluşması lazım. Maalesef şu anda o şartlar yoktur. Oluşmaması halinde çiftçi maalesef bazıları aldığı gübrenin yarısını alacak, bazıları alamayacak. Çünkü en büyük bizim belimizi büken gübredir. Ondan sonra mazottur, ondan sonra ilaçtır. Yani bu konuda devletimizin bize katkı sunması lazım, yardımcı olması lazım.